Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün TikTok'taki arkadaşlar videolar bak.
TikTok'taki biliyorsunuz cringe TikTok videoları falan filan var TikTok'ta. Çok da sevdiğimiz bir seridir kendisi.
Ben Cemil Cem, kanalıma da Cemil Cem, hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Allah'ım inşallah sabah uyandığımda bana 200 trilyon ver, her şey 1 TL olsun ya Rabbim. İnşallah dünya benim olsun. Dünyanın hepsini gezerim. İnşallah 200 bin tane Rus kızı, 200 bin tane Arap kızı ver ya Rabbim.
Biraz zaten böyle uyuyarak ancak dua edebilirsin. Biraz kalkıp çalışmak lazım, çalışmak.
Dikkat etsene ya, üstündeki elbise ne kadar para sen biliyor musun? Böyle mikropları da niye içeriye alıyorlarsa. Kolay gelsin, bir orta boy pizza alabilir miyim? Dalga mı geçiyorsun sen ya? Son dilimi de sen mi yiyeceksin? Acıkmışa benziyorsun. Şaka mısın sen ya? Utanmıyor musun bir başkasının yemeğini yemeye? Elini ayağını tutuyor, git çalış kendin ye.
Buyurun beyefendi, pizzanız.
Yanlışınız var beyefendi, ben daha yeni yedim.
Hayır efendim, o beyefendinin pizzasıydı.
Fakir ama gururlu ve tipi falan kötü mötü, kıyafetleri kötü ve insan var. Böyle insan yani, tamam mı? Böyle mikrop falan filan diyor. Sonra böyle bir tane adam var, keko böyle şey böyle. O diyor ki ya böyle insanlar nasıl içeri alıyorlar falan filan diyor. Sonra pizza sipariş ediyor bu bizim yaşlı ve fakir ve kıyafetsiz adam. Sonra pizzası geliyor üstüne üstlük. Sonra bizim dayının, o yaşlı adamın pizzasını yiyen bu adam. Sonra kendi pizzası geldiğinde çok üzülüyor ve video bitiyor ve havalı bir şarkıyla video bitiyor hocam. Diyecek bir şey yok hocam. Ben ne yapayım daha ya? Ben var ya bunu bile anlattım ya size. Diyecek bir şey yok hocam.
Kim ya bu modeller?
Semt çocuklar işte ya, mahallenin serserileri.
<laughs> Artistler ya. Abi ne biçim konuşuyor ya? Oğlum kız var yanında. Biz mi serseriyiz olmuşuz? Adımız çıkmış.
Ya arkadaki bizi takip ediyor, ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Fark ettik zaten, geç bakayım. Tamam ya, karşı sıkıntı yok.
Biz çok teşekkür ederiz.
Çok özür dilerim, gerçekten aklınızda fazlasıyla yanlış düşünmüşüm. Ya kardeşim sıkıntı yok da bu ön yargıları kırın biraz ya.
Bir kenarda bir köşede görmesen de var.
Arkadaşlar cringe'likten sandalyeyi. Nasıl bir cringe bir videodur ya. Video yapmak için video yapılır mı hocam ya? Bir de her tarafta kahramanlar çoğaldı. Her yerde bir kahramanlar var TikTok'ta. 50 kuruşluk koruma ücreti de ödendiğine göre hocam biz bu videoyu geçelim artık. Yani ne alaka ya? Ne alaka?
Ben mi demişim onu?
Siz dediniz abi.
Aslında normal bir şey. Gayet normal bir şekilde bir mangallarını falan yapıyor. Normal bir şey bu değil mi? Evet. Abimiz ne yapıyor lan? Cin açtı, eticin. Evet, eticin açıyor. Lan eticinleri koyuyor içine.
Lan ne pislik insansın ya. Et için oraya koyulur mu ya? Pislik bir insan ya. Merak ettim yiyecek mi yemeyecek mi onu merak ettim, bir izleyelim. Uiii. Puf da koydu eti, puf da koydu arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuç olacak. Hadi lan hadi ya. Bir de gülüyor ya. Benim midem bulandı arkadaşlar ya. Uiii. Hocam ekmekle dalga geçtiği için cin çarpacak şimdi. Bir kapalı olması. İki boyu 1.50 1 ya da 1.60 olması. 3 kapalı olması. Bana da kapalı olması diye iki kez kapalı olması dedin. Türkiye'nin birçoğu elendi arkadaşlar burada. Bu ne?
Kalk lan dükkanımın önünden. Oğlum sen yine mi buradasın lan?
Bir avuç toprak için yar kendini.
Oğlum yine mi sen lan? Bıktım lan senden.
Bir avuç toprak için yar kendini.
Sen bu yaşadığın olayları niye birinci günden söylemiyorsun ki ya? İlla adam kameraya bakacak da öyle görecek değil mi şu olayların hepsini? Çünkü dükkanını koruyacak başka bir insan yok, anladınız mı? Adam o yüzden sonunda böyle bir üzgünlük falan filan bir belirtisi oldu.
Acaba? Size diyorum.
İyi misiniz beyefendi? İyi misiniz? Size söylüyorum, niye cevap vermiyorsunuz?
Niye böyle bir video var ya? Ama bir kere mutlu bir şey olsun arkadaş ya. Hep ters köşe, hep kötü bir olay, hep iğrenç bir olay ya. Şimdiki izleyeceğimiz videodan dolayı ben dava falan yiyebilirim arkadaşlar ama yine de göstermem.
Hoş geldin dünyama, hoş geldin. Bu güzel günde hayatıma renk verdin. Aşkınla gönlüme süs verdin. Sonsuz mutluluğa söz verdin.
Ya şey yok muydu ya yorgan? Kral internet kafeden kalkmış gelmiş ya. Oğlum git oyuna devam et kanka ya. Boş versen bu işleri ya. Salla. Kuaföre para vermemek için kaçıyorlar ha hızlı hızlı. Şimdi size ilk defa cringe olan bir TikTok videosu açacağım.
Vur dibine dibine dibi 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 eğlencenin, dibi eğlencenin. İn dibine dibine dibi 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 dibi.
Abi canımız çekiyor, yapma şöyle video. Evet, diyete başladığımız günün gecesi bu işte arkadaşlar.
Kral yanaklarda bir şey birikmiş ya. Hava birikmiş tamam mı yanaklarda? Dünyada bir hava sonluğu falan filan, yani oksijen biterse reis 21 gün garantili yaşama süresi var. Çünkü yanlarından aldığı o havalarla birlikte 21 gün yaşama garantili düzenek yapmış şurada. <laughs> Bu neymiş?
Uy, sen ne güzel olmuşsun böyle ya.
Ay gerçekten mi bebeğim?
Ya karım geliyor. Aşkım bu Mahmut abidir.
Uğurcuğum sana dediğim işi unutma. Tamam mı koçum?
Evet bu neymiş? Vallahi yoruldum artık ya.
Tamam aşkım.
Gel içelim.
Sen neden bir şey içmiyorsun aşkım?
Hadi aşkım.
Ben asitli içecekler içemiyorum aşkım.
Peki aşkım. Benim acilen gitmem lazım.
Aşkım açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın ya? Benim senin gibi fakirlerle işim olmaz.
İyi ki buluştuk ya. İstediğin hayatı sana yaşatamadım. Özür dilerim.
Senaryo çok güzel değil mi?
Starbucks'ın şu anlık işte bundan sonra yerli malı yurdun malı onu kullan, kahve dünyasına git. Bu Starbucks bassın. Başkan. Evet doğru söylüyorsun. Başkanım. Şu Starbucks.
Arkadaşlar videolarımız böyleydi. Yani çok şeyleri var hocam, anlamadım ki ben de ya. Neyse.
Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz dislike atmayı unutmayın. Kanalıma kanalına şuradan size önceki videolarıma gidebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.